Simple present tense'te S takıları. He.
Hocam bi saniye hocam. Hocam bakın özel ders için beni eve çağırdınız. Böyle bir ortam, böyle bir sınav olamaz hocam. Ben şu an ne kadar zor durumdayım biliyor musunuz? Resmen Brazzers nokta com'un filminin başlamadan önceki hali gibi oldu hocam burası. Ben şu an Jordi oldum hocam. My First Teacher'ın aynısı oldu hocam. Yani beni derse çağırıyorsunuz. Burada ışık var. Bu ışık ne hocam ya? Bu şömine ne hocam? Şömine. Buradan şömine açmışsınız hocam. Şurada yatak var hocam. Neden burada yatak var ya?
Birisi ne ya oğlum ya?
Hocam Brazzers'ın nesi mi var burada? Dikine zombi gibi burada derse çağırıyorsunuz adamı. Ben sınıfta dayanıyordum ya. Bu kim hocam? Bu kim? Gangbang mi yapıyoruz biz burada? Üçlü mü döndürüyoruz hocam? Gangbang yapıyorsak tam yapalım. Hiçbir şey de olduğu yok. Damarlarım şişti hocam burada. Derse çağırıyorsunuz, hiçbir şey yaşanmıyor ya. Ben böyle duramam hocam. Benim gitmem lazım.
Ee, o-